Kimsin sen?
Bugün yaşıyorsam güler yüzle, emin, tertemiz gökler altında, dağlarım, denizlerimle dost, toprağımda dolaşıyorsam ümitli, memnun ve rahat. Gecem, gündüzüm hürse, tenler içinde canım korkusuz yürürse, toprağım da, türküm de bereketli, rüzgarlarım olabildiğine hürriyetli ise, ağacım dal yürüyor, boy atıyorsa, görüyor, biliyor, inanıyorsam, sendendir Cumhuriyet. Cumhuriyetin askerleriyiz dediniz, nöbete geldiniz.
Siz kimsiniz?
Ben Nene Hatun'um. Gün geldi savaştım, gün geldi cepheden cepheye silah taşıdım. Bu ülke için, aziz vatanım için verebileceğim bir canım vardı. Canım da vatana fedaydı.
Ben Sabiha Gökçen'im. Cumhuriyet'in ilk pilot neferiyim. İstikbalin göklerdeki temsilcisiyim. Cumhuriyet'in gökleri bana emanet.
Ben Aziz Sancar'ım. Bitmedi daha bu dava. Şimdi yenilenmeli her alanda. Eğitimde, bilimde, ekonomide, siyasette ve adalette. Bilimin öncüsüyüm.
Ben Halide Edip'im. İnançla, acıyla, umutla yoğrulan bu yürekler tek bir vücut gibi bir elden düşmanı kovmaya and içtim yürekten. Direnişin kadın simgesi.
Ben Antepli Şahin Bey. Yıllar yılı cepheden cephede savaşan Şahin. Eğer düşman buradan geçerse ben Ayıntab'a bugün ne yüzle dönerim? Düşman ancak vücudumun üzerinden geçebilir. Düşmana meydan okuyan cesaretim.
Kimsin sen?
Ben Samsun'um, kurtuluşun başlangıcı. Ben Sivas'ım, Erzurum'um, Cumhuriyet'in temelleri. Ben Anadolu'yum, özgürlüğe aç.
Kimsin sen?
Ben Cahit Arf'ım. Elimizde bilgi, hürriyetin ışığında. Yeni çağlara cumhuriyetle ulaşacağız. Çalışacak, çalışacağız.
Kimsin sen?
Ben Ömer Halis Demir'im. Kıdemli Başçavuş Ömer Halis Demir. 15 Temmuz gecesi Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirmek isteyen darbeci hainleri gözümü kırpmadan öldürerek darbeyi engelledim. Sırtımdan 30 kurşunla vurularak şehit edildim. Özgürlüğün sesi, Cumhuriyet'in bekçisiyim.
Kimsin sen?
Ben Mustafa Kemal Atatürk'üm. Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Kimsin sen?
Ben geleceğim. Cumhuriyetle büyüyeceğim.